Herkese iyi günler. Bugün ülkemizde son günlerde çok yaygın olan ev sahibi kiracı anlaşmazlıkları konusunda hükümetin yüzde yirmi beşlik kira artışı kararının ev sahipleri ve kiracılar arasındaki anlaşmazlıklara fayda mı verdiği yoksa zararlı mı olduğu konusunu ele almayı düşünüyorum. Aslında dün ya da önceki gün bir arkadaşımla sohbet ederken Kayseri'de bir ev kiralamış ve ev sahibinin altı bin lira olan kirasını on bin lira yapmak istediğini söyledi. Ve ben de kira artışına hükümet yüzde yirmi beş karar vermiş, daha fazla yapamazsın dedim şeklinde, bakalım ev sahibiyle birbirimize düşeceğiz şeklindeki açıklaması üzerine içimden geçenleri, onu kırmamak için söyleyemediklerimi buradan söyleyeyim. O da izlerse bundan dersini çıkartsın diye bugün bu konuyu ele almayı uygun gördüm. Şöyle ki, ülkemizde hepimiz biliyoruz ki enflasyon oranları devletin açıkladığı TÜİK tarafından açıklanan oranlarla çok da ilgili değil. Yani çarşı pazara, insanların cebine doğrudan yansıyan enflasyon oranlarının yüzde yüzler, yüzde yüz onlar, yüzde yüz yirmiler olduğu hepimizin malumu. Hükümet veya hükümetin yetkilileri ev sahiplerinin kiralarını yüzde yirmi beşten fazla arttırmama kararını aldılar. İki sene önce bu kararı aldılar. Buna ne kadar riayet edildi bilmiyorum. Geçen sene de bu kararı tekrarladılar ve bu senenin Temmuz ayına kadar yüzde yirmi beş arttırma şeklinde bir hükümet kararı var. Peki bu ne kadar adil? Ben bunu şuna benzetiyorum. Kur'an-ı Kerim'in indiği dönemde babanın mirasından kızına bir, erkeğe iki pay vermesi hükmünü bugün babası ölen erkek kardeşlerin Kur'an bunu emrediyor şeklinde kız kardeşlerine babalarının malını vermemek üzere gösterdikleri bahaneye benzetiyorum. Kiracılar hükümet yüzde yirmi beş artış kararı aldı, bundan fazla vermem diyerek ev sahiplerini zor durumda bırakıyorlar. Benim bir evim yok. Kiraya verecek bir evim de yok. Dolayısıyla rahatlıkla söyleyebilirim ki kendimde bir kiracı olarak enflasyon oranında TÜİK'in açıkladığı rakamlarla ya da üfe tüfe üzerinden ev kira artışlarının yapılması gerekir. Kiracılar bu noktada hükümetin yüzde yirmi beş arttırma kararı aldı falan diyerek kiraları hak ettiği oranın altında vermeye kalkışmaları kiracıların aleyhine bir durum oluşturacaktır. Ev sahipleri kiracılara evlerini kiraya vermek istemeyeceklerdir.
Kiracıların lehine olmak üzere hükümetin çıkarttığı pek çok kanun da vardır. Bunların hepsi kiracıların aleyhine olmuştur. Şöyle ki insanlar kiracıya evini verdikten sonra neredeyse evin tapusunu vermesi gerekecek bir duruma düşürecek kararlar alınmıştır. Kanunların amacı ev sahipleri ve kiracıların hak ve adalet içerisinde birbirlerinin hakkına girmeden birlikte kardeşçe yaşamalarını sağlamak olmalıdır. Onları birbirine düşürmek, birbirine düşman etmek, hatta birbirini öldürecek derecede birbirlerine kin besleyecek hale getirmemek olmalıdır. Günümüzde enflasyonun yüzde yüzler, yüzde yüz onlar, yüz yirmilerde olduğu bir dönemde yüzde yirmi beş kira artışını öngörmek ve bunu iki yıl üst üste yapmak kiraları komik rakamlara indiriyor vaziyettedir. Bugünün şartlarında Ankara'da, İstanbul'da, Malatya'da ev kiralarının hak ettiğinin çok üzerinde olduğunu da görüyoruz. Malatya'da bunun olmasının sebebi nedir? Deprem sebebiyle yıkılan pek çok ev olmuştur. Kiraya verilecek ev sayısı azdır. Dolayısıyla arz talep dengesi çerçevesinde talep fazla, arz az olduğu için kira artışları, kira zamları fazla yapılmaktadır. Yani Malatya'da bir evin hakkı üç bin lira, beş bin lira, hadi altı bin lirayken on beş bin lira, yirmi bin liraya evler kiraya verilmektedir. Çünkü ev arzı azdır. Dolayısıyla da ev sahipleri bundan istifade edip yararlanmaktadırlar. İstanbul'da da benzer bir durum söz konusudur. İstanbul'da yedi yüz elli bin civarında boş ev olmasına rağmen ev sahipleri evlerini kiraya vermek istememektedirler. Neden? Ev sahibi kiraya verdiği andan itibaren kiracı o eve girip artık mevcut kanunlar çerçevesinde sekiz on yıl hiç kira bile vermese, mahkeme yoluyla da uğraşsa, ki geçenlerde internette gördüm, bir doktor arkadaş İstanbul'a tayini çıktıktan sonra burada kiralar fazladır, birikmiş paramla bir ev alayım diye bir ev alıyor, içinde kiracı olan bir ev alıyor ve eve girdikten sonra kiracı evden çıkmak için iki yüz elli bin lira para istiyor. Doktor arkadaş da yüz bin lira teklif ediyor. Yani kendi evine kiracısına para vererek evinden çıkartmasını istiyor. Adam buna razı olmadığı için mahkemeye gidiyorlar ve iki yıl boyunca adam zırnık kira vermeden oturuyor ve sonuçta mahkeme tahliye kararı veriyor ve iki yıllık kirayı da ödemesi lazım. Ve adam bunu çıkarıyor. Bu haksızlıktır, bu zulümdür, bu insanlık dışı bir uygulamadır. Bunun dinle, diyanetle falan da bir alakası yoktur. Bu insani ilişkilerdir. Biz insan olarak bugün ev sahibi olabiliriz, bugün kiracı olabiliriz. Yani bugünden yarına kimin ne olacağı belli olmaz. O halde bizim takip etmemiz gereken hak, hukuk, adalettir.
Bu çerçevede o Kayseri'deki o profesör arkadaşıma şimdi söylüyorum. Eğer altı bin liraya geçen sene ev tutmuşsanız, bu sene de yüzde yirmi beşten fazla arttırmam diyorsanız ev sahibiyle aranızın papaz olacağı belli. Çünkü siz de biliyorsunuz ki enflasyon oranında memurlar yılda iki sefer zam alır. Ocak'ta ve Temmuz'da ve bu Ocak ve Temmuz zamlarıyla memurların maaşları neredeyse yüzde elliden fazla artmıştır. yüzde altmış civarında artmıştır. Yani şunu da söyleyeyim, bu gene memurların hak ettiği bir oran değildir. Daha azdır ama artış böyledir. O halde biz maaşımıza ne kadar artış geldiyse o kadar artışı kiraya yansıtmamız ve ev sahiplerini de mağdur etmememiz gerekir. Aksi takdirde ev sahipleri evlerini kiraya vermediği zaman açıkta kalırız, e, kiralayacak ev bulamayız ve kiraların daha fazla yükselmesine yol açarız diyerek bugünkü sohbetimi burada tamamlamış olayım.